Sakarya Meydan Muharebesi çoğunuzun bildiği gibi yirmi iki gece, yirmi iki gündüz ya da yirmi iki gün, yirmi iki gece kafirle boğaz boğaza yürütülen bir muharebedir. Biz İstiklâl Marşı Derneği olarak bu savaşın provasının Maraş Harbi'nde yapıldığını düşünüyoruz. İstiklal Marşı'nın tarihteki yerini tespit etmeye çalışıyoruz. Sakarya Meydan Muharebesi'nden önce yazılan bu marş. Sakarya Meydan Muharebesi dediğim gibi yirmi iki gün, yirmi iki gece devam etti. Fakat e, bu savaşın yönetimi Kuzu Paşa dedikleri sonradan Fevzi Paşa tarafından deruhte edildi. Mustafa Kemal karargaha geldi. Ben attan düştüm. Kolum artık ne olduysa iyi değil. Bana bir şey sormayın dedi ve Ankara'ya döndü. Fakat yani o savaşın e, kazanılacağını hiç kimse düşünmüyordu. E, Mustafa Kemal de bu savaşın kaybedileceğini düşündüğü için benim siyasi kariyerime son vermek üzere Büyük Millet Meclisi beni başkumandanlığa getirdi fikrini taşıyordu. Ama Allah Müslümanların duasını kabul etti ve Sakarya Meydan Muharebesi Türklerin zaferiyle sonuçlandı. O da bir mesele tabii. Yani dokuz alay komutanımızın şehit olduğu bir muharebe.
Ondan sonra bir sene Büyük Taarruz'un başlaması için beklenildi. Bu arada Ankara ile Atina arasında neler oldu bilmiyoruz. Sakarya Meydan Muharebesi'nin komutanı Fevzi Paşa, Büyük Taarruz'dan sonra kazanılan Dumlupınar Meydan Muharebesi'nin komutanı olarak mareşal oldu. Sakarya Meydan Muharebesi'nin mareşali Mustafa Kemal'di ve zafer kazanıldığı zaman Büyük Millet Meclisi'ne istida vererek kendisine Gazi ve Münci unvanı verilmesini talep etti. Büyük Millet Meclisi de bu unvanları kendisine verdi. Şimdi İstiklal Harbi, İstiklal Marşı'nın yazılmasına imkan veren bir potansiyelin harekete geçmesiyle bilkuvve bir gücün bilfiil kendini göstermesiyle ortaya çıktı.